Ve gol! Yine bir İzmir temsilcisi olan Canlar Gücü'nü mağlup etti. Bu arada karşı karşıya basıyor Cihangir ve gol! Ters tarafa Görkem'in bulunduğu alana doğru. Görkem ceza alanına baktı Görkem. Yerden bir vuruş ve top ağlara gidiyor, gol! Orta görevi yapıyor görüyor derken bir top kaybı İsmet'in Ferhat'ın önünde. Ferhat sol taraftan destek var. Ferhat arabasını bıraktı. Bir dokun.
Şimdi hızlı hücum şansı. İsmet bıraktı topu. Kontratak geldi şimdi. Şutu geliyor. Savunma. Şimdi hızlı hücum şansı. İsmet bıraktı topu. Kontratak geldi şimdi. Şutu geliyor. Savunma dağılımına baktı ama kendisi kullanmadı avut vuruşunu. Şimdi Deniz. Deniz topla ilerledi. Deniz. Deniz çekti topu sağına. Deniz vuruyor. Harika. Dağılımına baktı ama kendisi kullanmadı avut vuruşunu. Şimdi Deniz. Deniz topla ilerledi. Deniz. Deniz çekti topu sağına. Deniz vuruyor. Harika. Oyun yeniden hareketleniyor. Utku ileriye doğru oynadı. Furkan araya girdi. Aşırtma bir şut olarak kaleye gidiyor bu top. Şampiyonası finalisti takım karşısında 2-0'lık galibiyet almıştı Çınar Mermer takımı şimdi. Rıdvan vuruyor Utku. Şampiyonası finalisti takım karşısında 2-0'lık galibiyet almıştı Çınar Mermer takımı şimdi. Rıdvan vuruyor Utku. Rıdvan var yanında. Geriye döndü İsmet'e. İsmet şut atacak. İsmet vurdu. Kaleci. Dönmek istedi, kontratak şansı şimdi. Yakup. Yakup pasını verdi. İsmet. Düzeltiyorum. Ferhat! İstedi, kontratak şansı şimdi. Yakup. Yakup pasını verdi. İsmet.